Haydi bakalım, başlayalım. Şimdi her zamanki gibi elime sniper aldım. Sniper tabanca yapacağım. Takım arkadaşlarımı yine tanımıyorum. Rastgele insanlarla oynuyorum. Öncelikle bir tane araştırma görevim var. Onu yapacağım. Araştırma görevini yaptıktan sonra bütün çatışmalara teker teker katılacağım. Bu arada sağ üst taraftan F P S'ime bakıyorum. iki yüz F P S alıyorum şu an bu oyunda. Gayet güzel. Extreme'de oynuyorum bak. Extreme'de iki yüz F P S alıyorum. Görüntüler de gayet güzel yani. Harbiden net, keskin. Şimdi. Aha, adam geliyor. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Arkamızda başlatmış. Gel. Çıkarsam vururum. Çıktın ama vuramadım. Bir dakika. Guys, I need help. Şöyle yapalım. A- Önümüzde bir cover olsun. Oradan bakalım. Bak bak bak, çakala bak. Nereden bakıyor. Şimdi burası B kapısı. Doğru mu? Bunun bir de A kapısı olacak öbür tarafta. Onun girişini biliyorum. Gel. Kaç yavrum. Kaç önümde. Sniper'ın önüne geçmeyin. Bak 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 bak. Bizimkiler bir tane düşürdü. Ama çok da basmaması lazım. İlla ki ona bakan vardı. Ah be güzelim. Ah be güzelim. Dur. Dur, ben seni koruyacağım, dur. Aha, düştü. Bir tane daha düştü. Bir kişi yaşıyor oradan. Help him. Help him. Kaldır yavrum sen bizim arkadaşımızı. Önce biz toparlanalım. Ondan sonra sıyırmaya gideriz. Belli mi olur şimdi orada pusuyordur. Bizi sıyırır. Hatta şöyle yapalım. Ben öbür taraftan dolaşayım. Can you please come with me? Bak şimdi güzel bir rotasyonla B kapısından değil de A kapısından gireceğiz. Yani bizi beklemediği yerden gireceğiz. Eğer bizimkiler de beni takip ederse güzel bir şekilde rahat rahat sıyıracağız. Şimdi bir bakalım. Oradaki bot. Ee, bir numara gelmedi yalnız. Bir numara da gelirse çok daha iyi olur. Tamam. <laughs> Tabanca da efsane. Gayet güzel. Burayı da temizledik. Botlardan arındırdık. Ya en azından arkamızdan bizi kimse vurmasın. Biliyorum ses yaptım ama thank you. Thank you my friend. Şu an onları almamızın tek yolu bu.
Koşma şeyin bittiği zaman mecburen böyle yürümek zorunda kalıyorsun. O yüzden onu iyi ayarlamak lazım. Şimdi buradan bir yerden sıyıracağız. Can you please come with me?
Right behind you.
Güzel. Arkamdaymış. Aha, buldum seni. Uf. Önüme geçme. Önüme geçme tatlım. Al bakalım bunu da. Hop. Hadi be. Tamam. Hepsini sıyırdık.
One fell.
Doğru mu? Gayet güzel. İkisini ben sıyırdım. Bir tanesini sen sıyırdın. Gayet güzel. Şimdi gelelim meyveleri toplamaya. Aa, oyunun en güzel anı bu. <laughs> Yani yerden bir şey bulsam sevinmem. Ama bir adamı öldürdükten sonra onun eşyalarını almak hmm, paha biçilemez. <laughs> Evet, çok fazla şey yapmadan tamam, beş elli altımız çıktı. Powerbank'lerimiz çıktı. Gayet güzel. Hemen gidelim öbürünü de alalım. Ee, zaten gitmiş bizim adam. Orayı lootlamıştır, almıştır her şeyi. Olsun. Yine de bir bakalım ne var ne yok bir bakalım.
Okay.
Tamam. Yeter. Allah bereket versin. Bomba. Şimdi benim araştırma görevim nerede? Heh, oradaymış. Bunu yapalım. <laughs> Deminden beri bunu yapmaya çalışıyorum. Hemen yapalım. Araştıralım, gidelim. Bir an önce başka adamlara gidelim. Başka lootlara gidelim. Çok güzel. Çok güzel. Aha. Birileri sol tarafımda çatışıyor. Bak sol tarafımda bir yerde, yakınlarda bir yerde birileri çatışıyor. Oradaki bot tetiklenmiş. Yani sağına soluna baktığına göre orada biri var. Tamam mı? Bizimkilerin de gelmesi lazım. Ee, şöyle öbür taraftan bakacağım bir. Yani onların düşündüğünü düşünmeye çalışıyorum. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım. Bir dakika. Ah. Varsa birisi çıkar. Aha. Değdi. Değdi de o uzakta. Ya uzaklaşmış.
Pretty far away.
Uzakta diyor o da. Ama sanki buradan geldi yani. Bu mevkiden geldi. Ya içeri kaçtı ya o kadar koşmuş olamaz abi. Yani. Ne oluyor lan?
I'm down. Oh, he's literally just prone right here.
Allah kahretmesin. Görüyor musun? Görüyor musun sen? Lan dur önce adamı kaldırayım.
Adam nereye pusmuş ya? Adam nereye pusmuş ya? Hiçbirimiz de görmedik ha. Diyorum abi ama diyorum o kadar koşmuş olamaz. İmkansız. İnanılmaz ya. Harbiden inanılmaz. Aha. Ah, bende de var. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hani karşılık gelsin diye. Şu an birazcık agresifim. <laughs> Alakasız bir şekilde agresifim. Atmamam lazımdı. Attım. Benim burada olduğumu gördüler. Duydular ya da. Neyse. Biz gene sniper moduna bürünelim. Eğer benimkiler de gelirse. Galiba karşıdan değil de sol taraftan attılar ya. Okun geliş yönü sol taraftı. Bir o tarafa gideceğim. Let's go, let's go.
That's not happened, by the way.
Ne diyorsun anlamıyorum ki. Bunun da mikrofonu bozuk. Mikrofonu bozuk yani. Bir şeyler diyor da anlamıyorum. Aha, demi başlattılar. Çıkışı başlattılar orada. Allah! Neredesin lan? Vallahi görmedim. Bak vallahi billahi görmedim. İyi bizimkiler de bak smoke mumok. Helal olsun. Ne oldu? Bıraktı beni almayı. Ne oluyor şu an? Ana! <laughs> Operasyona bak! You are the best my friend. You are the best. <laughs> Aa, kafa sallıyor. Helal lan sana. Ya şu operasyona bakar mısın ya? Mükemmelsiniz. Tamam. Şimdi oh bana da can bastı.
We're getting zero signals.
Gayet güzel. Sıfır sinyal diyor. Ya bu adamda şey var ya, sinyal alıcı şey var ya. Tablet gibi bir şey, oradan bakıyor. Aha. Lan! Ya buraya. Öyle arkalamak olmaz. Tamam, bir tane aldım.
That's flanking left.
Eyvah, bizimki düşmüş. Geldim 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 geldim. I'm coming. Allah. Wait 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 wait. Don't die, don't die, don't die. Adamın da benim sesimle yankı mı yapıyor, ne oluyor? Klavye sesleri geliyor.
Hadi be oğlum, kalk artık. <laughs> Ne vurulmuşsun ya? Kalk. Heh. Kapat şu mikrofonunu. Arkadan birisi yürüyor bu arada.
If I could get some healing, that would be phenomenal.
Bak sesi bozuk bozuk geliyor zaten. Arkadan birisi yürüdü. Onun sesini aldım. Öbürü neredeydi? Where is he? Can you ping?
Uh, just sixteen degrees north, yeah, that area.
Oğlum gel lan. Gel. Gel, ne uğraştırdın beni, gel. Ah.
Cracked his armor.
Ah. Armorunu kırmış bu arada. <laughs>
Nice.
Nice nice. G G. One more, one more. One more. On the left, on the left, behind us.
Finished off.
Bak bu arkadan gelecek. yüzde yüz arkadan gelecek. Hemen loot'una gittiler ya.
Do you know if there's any more on this side?
Dedim abi. Dedim. Alıyorum yani. Sesi alıyorum. Çatışmadayken bile alıyorum o sesi.
Nice.
Hemen loot'una gitti ya şerefsiz. Oğlum bir dur. Bir üçüncü adamı bulalım, öldürelim. Ondan sonra lootlarsa. Neyse. Toparlayalım malzemeleri. Bunlar pek para etmiyor. Heh, şunu alalım. Aha. Bak bunu açtığın zaman silah kamuflaj veriyor. Gayet güzel. Öbürü neredeydi? Heh. Bakalım.
Can you go prone?
Oo, M P beş alırım. M P beş ile bayağı iyiyim bu arada.
How do you...
He's
Gayet yakından, orta mesafeden sıyırabiliyorsun. Şöyle yapacağım. Çantayı da alacağım. Bir dakika.
Yeah, I'm stupid.
Şöyle yapalım. Tamam.
Is there any way to take it open? Okay.
Gayet güzel. Aha. Şunları kullansam mı ya? Dur sorayım. Can I use the uh, armor repair kit?
I have a purple that I could repair.
Yeah, use it, use it.
Kullandım.
I need a med kit.
Helal et. Kullanıyorum. Where is the other guy? Uh, this way, right?
Yeah, the other guy.
Oh no.
Um,
Bir de buna bakalım. Neler varmış. Biz çatışırken takım arkadaşımız gitti bunu lootladı ama. Bir gidelim bakalım. Belki bir şey unutmuştur, alamamıştır.
because my, my armor right now is bad.
Ee, çantayı alabilirim.
Thanks.
Şu kasaları kimse açmadıysa bir bakmak istiyorum.
He's Looted.
Burası lootlanmış dedi. Tamam. Gayet güzel. Oradan buraya gelene kadar bütün her yere girdim. Bütün kasaları açılmış. Alabildiğim her şeyi aldım. Parayı toparladım. Şimdi çıkışa gidiyorum. G G guys. G G. Elinize sağlık arkadaşlar.
G G.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Açalım bakalım hangisine kamuflaj verecek. P doksana verdi. Güzel. Hepsini toplayalım. Oo, bir milyon üç yüz oldu. Galiba iki yüz binin falan vardı. Gayet güzel bir şekilde parayı sıyırdık. Eşyaları sattık. Kendi eşyalarımızla birlikte çıkışımızı yaptık. Doğru mu? bir milyon üç yüzüm var. Güzel para topladım. Harbiden güzel para topladım. Bu tarz videoların devamını gelmesini isterseniz videoyu beğenip kanala abone olarak bu kanalı desteklemiş olursunuz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.